Cani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte özbek pilavının yanına ne gider sorusunu yanıt vermeye çalışacağız. Size böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Harika kremalı mantar çorbası, sütlü domates çorbası, harika sebze çorbası, zeytinyağlı barbunya pilaki, kabak sandal, ratatouille yemeği, fırında muhteşem patates püresi. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.